Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kısa videoda bir borsa analizi yapacağız. iki yıllık tarihsel veriler üzerinden, canlı örnekler üzerinden biraz matematik, biraz yorumla borsanın, daha doğrusu BIST yüz endeksinin değerlendirmesini yapacağız. Bu karşınızda gördüğünüz iki yıl önce açılmış bir borsa yatırım hesabı. Açılış tarihi yirmi Aralık iki bin yirmi bir arkadaşlar. Küçük tutarlarla yirmi Aralık iki bin yirmi birden itibaren belli başlı BIST yüz endeksinden büyük şirketlerin küçük küçük adetlerle alınması ile oluşturulmuş bir portföy. Ee, şu andaki portföyün değeri on dokuz bin yirmi bin T L civarında. Ee, toplam kâr da, e, yarı yarıya gibi dokuz on bin arasında değişiyor. Dediğim gibi tam tamına iki yıllık bir borsa yatırım hesabı bu arkadaşlar. Bakın, e, Anadolu Efes var, e, Alkim var, Arçelik var, BİM var. E, yani neredeyse hemen hemen herkesin, e, beğenebileceği Türkiye'nin en büyük, en popüler şirketlerinden on on beş tanesi var burada arkadaşlar. Şimdi, e, benim asıl amacım, e, verilerle çalışarak hesaplama mantığıyla iki yılda BIST yüz ne yapmış? Yani birilerinin dediği gibi uçmuş, işte servet sahibi mi yapmış, yoksa, e, diğer, e, yatırım araçlarına göre geride mi kalmış? Bunu böyle, e, biraz matematikle analiz etmek. Bakalım uçmuş mu kaçmış mı görelim arkadaşlar. Şimdi bu, e, portföyden, e, dedim ya iki yıl önce açılmış. iki bin yirmi birin Aralık ayının yirmi ikisinde ve yirmi üçünde çok küçük tutarlarla ve, e, BIST yüz endeksi bin sekiz yüz seksen iken bakın, e, daha, e, yani bugünkü, e, durumunun dörtte biri iken diyelim küçük tutarlarla alınmış. E, bakın Ereğli'den Ereğli'nin fiyatı yirmi beş lira yetmiş kuruşken beş lot alınmış. Ee, Arçelik'ten kırk yedi lira on dört kuruşken beş lot alınmış. Şişe Cam'dan on lot alınmış. Doğan Holding'den yüz lot alınmış. BİM'den de bir lot alınmış. Bunların toplam maliyeti T L değeri olarak e, sütunda gösteriliyor. Toplam maliyet sütununda. Toplamda sekiz yüz yirmi dört lira kırk kuruşluk bir maliyeti varmış o tarihte. Şimdi arkadaşlar tabii e, ben her zaman verilerle analiz yaptığım için dolar kurunu da yazdım. O zaman yani bundan tam iki yıl önce bakın dolar on iki e, lira kırk beş kuruş. on iki kırk beşten e, Ereğli'yi Arçelik'i çevirdiğimiz zaman toplam maliyetlerini yandaki sütuna yazıyoruz. Bir gün sonra da e, o zamanlar çok oynaklık vardı. Bakın on bir kırk beşe düşmüş kur. E, yani Şişe Cam'ın, Doğan Holding'in ve BİM'in alındığı gün yirmi üç Aralık'ta on bir kırk beşe düşmüş. Dolayısıyla e, dolar maliyetlerini de yazarak dolar e, masrafımızı, dolar maliyetimizi altmış dokuz virgül kırk beş dolar olarak belirliyoruz. Şimdi buraya kadar herhalde herkes anlamıştır. Basit bir maliyet hesabı yaptık. Çok küçük tutarlar bunlar. Bakın düşük adetler. Toplamda altmış dokuz dolarlık, altmış dokuz virgül kırk beş dolarlık iki yıl önce bir yatırım yapıyoruz. Ve geliyoruz bugüne. Yani bugünü derken yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihini kastediyorum. iki yıl sonraya. Yani videonun çekildiği tarih pazar gecesi ama iki gün önce borsa kapandı. Cuma günü, onu baz alıyoruz bu hesaplamada. Borsanın e, kapanış endeksine bakın. yedi bin beş yüz elli yedi BIST yüz endeksi. Şimdi burada çok enteresan bir şey göstermek istiyorum. bin sekiz yüz seksenden BIST yüz endeksi bin sekiz yüz seksenlerden yedi bin beş yüz elli yediye çıkıyor. Hatta e, biliyorsunuz sekiz bin beş yüzlere de gördü e, endeks. Şimdi e, ne kadar e, büyüdüğünü, ne kadar bir e, kısmının balon olduğunu görmek açısından çok önemli. Bakın endeksteki artış yüzde üç yüz iki arkadaşlar. Bu haline rağmen, yani sekiz bin beş yüzlük hali herhalde yüzde dört yüzlere falan tekabül edecek.
Yani e, bin sekiz yüzlerden yedi bin beş yüzlere gelişi endeks yüzde üç yüz iki, yüzde üç yüz yedi artmış. Bu şu demek, yani bire üç kat artıyor, e, dörde çıkıyor anlamında. Fakat, fakat e, enteresan olan şu, e, hisse senetlerinin değeri ki bunlar bu gördüğünüz beş tane hisse en babalardan, en baba hisselerden beş tanesi. Yani bunlara yatırım yapılmayacak da neye yatırım yapılacak? Yani mantıklı, makul bir insan ortalama hisselere yatırım yapacak. Şimdi şuraya geleceğim. Ee, bakın sekiz yüz küsür liralık e, maliyeti vardı. Şimdi bugünkü değeri, bu hisselerin bugünkü değeri toplamı, bakın bu sütunda görüyorsunuz, iki bin yedi yüz on üç T L. iki bin yedi yüz, sekiz yüz yirmi dört lira kırk kuruştan, bakın iki yıl önce sekiz yüz yirmi dört lira kırk kuruştan iki bin yedi yüz on üç lira seksen kuruşa geliyoruz. Muhteşem bir kar gibi gözüküyor değil mi? yüzde iki yüz yirmi sanırım artış oranı. Bakın diyelim ki küçük tutarlar değil de çok yüksek lotlar alsaydık. Mesela Ereğli'den beş bin lot alsaydık. Arçelik'ten beş bin lot. İşte Şişecam'dan on değil de e, diyelim ki bin lot ya da on bin lot da olabilir. Neyse bin lot yazalım. E, Doğan Holding'den on bin lot. BİM'den yine e, bin lot alsaydık. Toplamda dört yüz altmış yedi bin T L'lik bir yatırım yapsaydık. Biliyorsunuz e, hisse piyasalarında, hisse senedinde e, yani ne kadar çok alırsanız e, o kadar çok artar. Yani oran değişmez. Benim dört yüz altmış yedi bin T L'm bin, bir milyon, bir milyon üç yüz dört bin T L olacakmış. Sanki çok yüksek bir rakam gibi duruyor değil mi? Yani e, bu kadar adetleri alsaydık e, yüzde iki yüz yirmiye tekabül edecek bir şekilde. Şimdi burada tekrar hesaplama yapalım. Şimdi sekiz yüz yirmi dört liralık maliyetimiz vardı. iki bin yedi yüz on üç liramız oldu. Ee, yani dört yüz altmış yedi milyarlık yapsaydık da aynı, sekiz yüz yirmi dört liralık a-, a-, almamıza göre de aynı. Bir şey değişmiyor oransal anlamda. Bir kar oranına bakalım.
Daha doğrusu artış oranı yüzde iki yüz yirmi dokuz virgül iki arkadaşlar. Bakın. Yani yüzde iki yüz otuz diyelim. Şimdi bu çok yüksek bir rakam değil mi? Çok karlı. Hani bu e, var ya bu temettü emekliliği hastaları, e, işte borsacılar böyle atıp tutanlar falan. Değil arkadaşlar. Değil. Kesinlikle çok karlı bir yatırım değil. Yani bu analizden bahsediyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu şekilde T L olarak bakmak çok yanlış. Şimdi size e, dolar kısmını göstereceğim. E, burada e, yüzde iki yüz yirmi dokuz e, gözüken kar aslında yüzde yirmi beş civarı olacak. Bakın e, bugünkü dolar kuru yirmi dokuz lira on üç kuruş. Bugünkü e, değerleri, yani hisselerimizin bugünkü değerleri, portföyümüzün bugünkü değeri doksan üç e, dolara tekabül ediyor toplamda. İşte kimisi yedi dolar, Ereğli yedi dolar, işte Arçelik yirmi bir e, dolar civarı. Bakın e, Ereğli dolar bazında kaybettirmiş. Yani T L'de karlı gibi gözüküyor ama dolar bazında yüzde kırk üç düşüş var. Toplamda yüzde yirmi beş kar var ama yani bütün beş e, hissenin toplamı yüzde yirmi beş karı ama Ereğli yüzde kırk üç zararlı. Arçelik yüzde on iki kar, Şişecam yüzde otuz virgül dokuz, Doğan Holding yüzde otuz yedi virgül dört, İşte en karlısı BİM gözüküyor yüzde kırk sekiz ve bunların ortalaması da yüzde yirmi beş buçuk. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu gördüğünüz yüzde iki yüz yirmi dokuz var ya T L olarak. O kar değil arkadaşlar. Yani hisse senetlerinin değerlenmesi anlamında bir kar değil. Bizim karımız yüzde yirmi beş buçuk bu portföyün karı. Ve e, enteresan olan da aslında endeksin, yani BIST yüz endeksinin yüzde üç yüzler civarı artmasına rağmen e, en baba hisselerden beş tanesi yüzde iki yüz yirmi dokuz artıyor. Bu da çok enteresan. Yani endekste bir balon olduğu da aşikar. Endeksin kendisinde. Ve e, herkese de bu e, analizi bu şekilde dolar bazında yapmasını tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, umarım faydalı olmuştur.